Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün size etkili Almanca kelimelerden bahsedeceğim yine. Başlamadan önce videomu yararlı bulursanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. İlk kelimemiz die Schokoladenseite. Die Schokoladenseite. Zaten artikeli olduğundan da anlayacağınız gibi bu bir substantiv, yani isimdir. Artikeli de die, yani feminindir. Almanca olarak açıklayacak olursak beste Seite einer Sache oder Person diyebiliriz. Beste Seite einer Sache oder Person. Bu kelimeyi nerelerde kullanıyorlar? Mesela sizin en beğendiğiniz tarafınız olarak <laughs> düşünebilirsiniz bunu. Hani bir fotoğraf çekilirken mesela sağ tarafınızı beğeniyorsanız bu taraftan çekersiniz ya da sol tarafınızı beğeniyorsanız yüzünüzün bu tarafınızdan çekersiniz fotoğrafı. Buna Schokoladenseite diyorlar. Ama tabii hani bu sadece fotoğraf çekimi için değil, hani başka şeyler için de hani insanın en iyi tarafı olarak düşünebilirsiniz. Hemen bir örnek verelim. Ich habe meine Schokoladenseite gefunden. Ich habe meine Schokoladenseite gefunden. Yani burada da ne diyoruz? Benim fotojenik şokoladın çikolata tarafımı buldum. Yani direkt çevirdiğiniz zaman çikolata tarafı demek ama tabii anlamsal olarak düşündüğünüz zaman hani böyle daha iyi tarafı, daha böyle beğendiğiniz tarafı, daha bir tık daha iyi olan taraf diye düşünebilirsiniz. İkinci kelimemiz Mutterseelen allein. Mutterseelen allein. Bu kelimemiz bir adverb'tir ve ganz allein zu sein diyebiliriz bunun için ya da wenn man sich komplett von aller Welt verlassen fühlt de diyebiliriz. Yani bu ne demek? Aslında şu an hepimizin <laughs> çok iyi bildiği, çok iyi yaşadığı bir şey bu yani. Çok iyi yaşamak demeyelim de çok kötü yaşıyoruz bunu. Çünkü hepimiz şu anda kendimizi oldukça yalnız hissediyoruz. Herkes şu anda karantinada, evlerimizden çıkmıyoruz falan. Çok minimum çıkıyoruz. Çıktığımız zaman da böyle tenha yerlere gitmeyi tercih ediyoruz falan. Dolayısıyla bir sosyalleşmemiz yok. Şu anda gerçekten bayağı yalnız durumdayız. Bu kelime de bunun için gerçekten çok güzel. Hemen örneğimize bakıyoruz. Heutzutage ist jeder zu Hause und ich bin leider Mutterseelen allein. Heutzutage ist jeder zu Hause und ich bin leider Mutterseelen allein. <laughs> Yani bu sıralar herkes evde ve ben maalesef çok yalnızım. Sıradaki kelimemiz die Krokodilsträne. Die Krokodilsträne. Die Krokodilsträne. Bu da bir substantivdir yine artikelinden anlaşılacağı gibi. Geheuchelte Träne diyebiliriz. Yani hani böyle abartı abartı, hani bazıları böyle abartı abartı ağlar ama o timsah gözyaşlarıdır. Zaten tam çevirisi de Krokodilsträne'nin timsah gözyaşları. Yani bu ne demek? Hani yalandan ağlamak, içinden gelmeyerek ağlayan insanlara kullanabileceğiniz bir kelime bu da. Hemen örneğimize bakalım. Da helfen auch keine Krokodilstränen. Da helfen auch keine Krokodilstränen. Bunu şöyle kullanabilirsiniz. Mesela işte birine artık senin bu timsah gözyaşların da bir işine Yaramayacak. Artık timsah gözyaşlarında bir işe yaramaz demek istediğiniz zaman bunu kullanabilirsiniz. Dördüncü de günlük hayatta çokça duyacağınız bir kelime. Der Augenblick. Der Augenblick. Bu da yine bir substantiv, yani bir isim. Gördüğünüz gibi männlich, der alıyor. Buna sehr kurzer Moment diyebilirsiniz. Yani çok kısa bir an. Nerede kullanabilirsiniz? Mesela hani birine bir saniye, bir dakika falan demek istediğiniz zaman, hani ondan kısa bir süre istediğiniz zaman, mesela diyelim ki telefonda biriyle konuşuyorsunuz ya da karşılıklı biriyle görüşüyorsunuz. Size bir şey sordu. Siz o anda başka bir şeyle uğraşıyorsunuzdur ve o sırada dersiniz ki "Einen Augenblick bitte. Einen Augenblick bitte." Bir sonraki kelimemiz der Ohrwurm. Der Ohrwurm. Bu da Almanca'da çok kullanılan bir kelime. Yine bu da substantiv, onu söylemeden geçmeyeyim. Bu da yine bir isim. Der'den de anlaşıldığı gibi männlich formda. Bunun aslında gerçekten kleines bis mittelgroßes Insekt anlamı da var. Yani küçük ve orta boya kadar olan bir böcek anlamı da var. <laughs> Ama Ohrwurm'un aslında daha çok kullanıldığı alan şu. Mesela siz bir müzik duyarsınız ve aklınızdan günlerce çıkmaz. Hani takılır kalır ve hani lanet olası müzik dersiniz. Yani hani niye gitmiyor kulağımdan demek için kullanılan bir şey bu aslında Ohrwurm. Hani kulağıma takıldı demek için kullanabileceğiniz bir şey. Ein Musikstück, das jemandem für einen ziemlich längeren Zeitraum in Erinnerung bleibt diyebiliriz bunun içinde. Hemen örneğimize bakalım. Diese Musik war definitiv unschönste Ohrwurm meiner Kindheit. Diese Musik war definitiv unschönste Ohrwurm meiner Kindheit. Burada da diyoruz ki bu müzik kesinlikle benim çocukluğumun en kötü Ohrwurmuydu. Yani en kötü müziğiydi demek için kullanıyoruz. Hani kulağıma takılan müziğiydi demek için kullanıyoruz. Bir sonraki kelimemiz der Sandkastenfreund. Der Sandkastenfreund. Bu da yine bir substantiv, gördüğünüz gibi yine bir isim. Bunun anlamı da ein Freund, den man seit der Kindheit kennt. Yani çocukluğundan beri tanıştığınız kişi. Hani bazı arkadaşlarımız vardır. Ta bizim bebekliğimizden beri arkadaşımızdır. Ya da kreşten beri arkadaş olduğumuz kişiler vardır. Onlar için kullanabileceğimiz bir kelime bu da. Hemen yine örneğimize bakalım. Mein Sandkastenfreund Martin hat mir ein Geschenk gegeben. Mein Sandkastenfreund Martin hat mir ein Geschenk gegeben. Yani benim ta eskiden beri arkadaşım olan Martin, ta çocukluktan beri arkadaşım olan Martin bana bir hediye verdi. Bir sonraki kelimemiz çok derin derin anlamları olan Gretchenfrage. Die Gretchenfrage. Die Gretchenfrage. Goethe'nin Faust'unu okuyanlar belki yakalamıştır, belki bilirler, belki bağdaştırabilirler şimdi ben Gretchenfrage diye söylediğim zaman. Bu terim Goethe'nin Faust 1 kitabından geliyor. Orada Doktor Faust'a sevgilisi Gretchen soruyor.
Senin Tanrı'yla olan ilişkin nedir? İşte yani ne düşünüyorsun bu konuda diye. Hani onun din ilgisini, bilgisini sorguluyor aslında Gretchen. Ama o sıralarda da Doktor Faust'un bir şeytana uyma durumu var tabii. Dolayısıyla cevap vermekte çok güçlük çekiyor. Ve bu terim hani hoş olmayan kararlar vermeniz gerektiğinde kullanılan bir terim aslında. Hani birine eğer ki hani cevap vermek istemiyorsanız bir konuyla alakalı bunu kullanabilirsiniz. Ya da hani bunun ya da bu sorunun cevap vereceği mertebe ben değilim demek için de kullanabilirsiniz bu kelimeyi. Yani anlamı eine Frage mit einer unangenehmen Antwort, sehr wichtige oder schwere Frage. Also Schicksalsfrage können wir auch sagen. Yani ne diyoruz? Hani cevap vermesi zor olan vesaire sorular. Buna kader sorusu da diyebiliriz. Hemen örneğimize bakalım yine. Die Gretchenfrage lautet, brauchen wir wirklich mehr Geld? Gerçekten çok paraya ihtiyacımız var mı? Hani bunun cevabı kişiden kişiye değişebilir. Bunun cevabını hani ben evet ya da hayır desem de aslında doğru olmayabilir. Ya da buna cevap vermek istemiyor olabilirim ve karşımdakine das ist eine Gretchenfrage diyebilirim. Bir sonraki kelimemiz beflügeln. Beflügeln. Bu bir verb biliyorsunuz, fiil. Beleben, sehr motivieren anlamlarında, yani çok motive olmak, çok motive edici bir şey demek istiyorsanız eğer bunu kullanabilirsiniz. Hemen örneğimize bakarsak eğer daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Solche Musiken beflügeln den Geist. Yani bu tarz müzikler ruhu motive ediyor demek için kullanabileceğiniz bir fiil. Müzik demişken aklıma hemen başka bir kelime gelmişti. <laughs> Dolayısıyla onu da paylaşmak istedim. Die Zukunftsmusik. Die Zukunftsmusik. Bu da yine bir substantiv yani isim. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen açıklamasına bakalım. Etwas, das erst in ferner Zukunft realisierbar ist. Etwas, das erst in ferner Zukunft realisierbar ist. Bir şey var, gerçekleştirilebilir ama uzak gelecekte gerçekleştirilebilir. Yani yakın gelecekte gerçekleştirilemeyecek şeyler için kullanılan bir kelime. Örneğimize bakalım. O şekilde daha iyi anlayacaksınız. Künstliche Intelligenz war eher nur eine Zukunftsmusik. Jetzt hat jeder ein Handy in der Hand. Yani yapay zeka önceleri hani çok uzak bir hayaldi. Ama şimdi herkesin elinde bir telefon var. Bir sonraki kelimemiz das Glückskind. Das Glückskind. Bu da yine bir substantiv yani isim. Das'tan da anlaşılacağı gibi Neutrum. Jemand, der immer Glück hat diyebiliriz bunun için. Yani hep şansı olan kişi demek için kullanıyoruz bunda. Peki bu ne demek? Yani bazı insanlar vardır mesela çok şanslı doğar ve hayatı boyunca o şans onun için devam eder. Bu tarz kişiler için kullanabiliriz. Hemen örneğimize bakalım ki daha iyi anlayın. Sie war von Geburt an ein Glückskind. Für die Sonnenseite des Lebens geboren.
Sie war von Geburt an ein Glückskind. Für die Sonnenseite des Lebens geboren. Burada ne diyoruz? Doğduğundan beri o şanslı bir çocuktu. Hayatın güneşli tarafına doğdu. Yani hayatın hep gülen, hep aydınlık tarafına doğdu demek için böyle bir kelime kullanıyoruz. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Umarım kelimeler hoşunuza gitmiştir. Bu seri hoşunuza gidiyor mu? Böyle kelimeler paylaşmam vesaire. Çünkü hani ben bunu hem ileri seviyelerdeki insanlar için çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Hem de yeni başlayanlar için de aslında güzel bir antrenman oluyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Umarım yararlı buluyorsunuzdur. Eğer bu tarz videoları istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolar istiyorsanız aşağıya yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.